Spor yaparken nabzım çok yükseliyor. Ne kadar yükselmesi normal olur hocam?
Kaç yaşındasın?
30.
Birlikte hesaplayalım. 220 eksi yaşın. Spor esnasında ulaşabileceğin maksimum kalp hızı yani 190. Hafif yoğunluklu egzersiz maksimum kalp hızının %55-65'ine ulaştığınız egzersizlerdir. Orta yoğunluklu egzersizler maksimum kalp hızının %65-75'ine, yüksek yoğunluklu egzersizler ise maksimum kalp hızının %75'inden fazlasına ulaştığınız egzersizlerdir. Kalp damar sağlığını korumak için istediğimiz orta ve yüksek yoğunluklu egzersizler yapmanızdır. Yani kalp hızını 220 eksi yaş formülüyle hesapladığımız maksimum kalp hızını ortalama olarak %70-80'ine ulaşmanız normal. Hatta bu seviyede bir 15-20 dakika geçirmeniz gerekiyor. Yavaş yavaş yükselteceğiz nabzımızı. Sonra bir 15-20 dakika yüksek nabızda durup 15-20 dakikada o nabzımızı düşüreceğiz. Bizim için kardiyo dediğimiz kalbi güçlendiren egzersizler budur. Maksimum kalp hızını 190 demiştik. O zaman ortalama %70-80'ine ulaştığın yaklaşık olarak dakikada 130-150'ye vuran bir nabzının olduğunu gözlemlememiz spor esnasında zaten bizim de istediğimiz bir şeydir.
Teşekkürler.
Rica ederim.